Çok değerli Tokat Belediyesi Web TV izleyicileri, bugün Tokat-Turhal-Zile Pazar Katı Atık Yönetim Birliği Tıbbi Atık Sterilizasyon Tesisindeyiz. Öncelikli olarak sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ismim Serdar Çakmak, Katı Atık Yönetim Birliği'nin çevre mühendisi olarak görev almaktayım. Buradaki tesisimizi mümkün olduğu kadar size ve izleyicilerimize anlatmaya çalışacağım.
Öncelikli olarak tesisimizden bize biraz bahsedebilir misiniz Serdar Bey?
Tabii ki tesisimiz Katı Atık Yönetim Birliği'mizin bünyesinde Tıbbi Atık Sterilizasyon Tesisi. Bu işi 2012 yılında faaliyete başladı ve işletmeye başladılar. 2012'nin 5. ayından itibaren Tokat'taki bütün çıkan tıbbi atıkları bertaraf etmekle ilgili çalışmalara başladık. Birliğimizin başkanlığını şu an Tokat Belediye Başkanımız Avukat Eyüp Eroğlu yürütmekte. Bu kapsamda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Tıbbi atıklar Tokat'ta bulunan 250'ye yakın tesisten çıkmakta. Bunların içerisinde devlet hastaneleri, üniversite hastanesi, veterinerler, diş hekimleri, aile sağlığı hekimleri, sağlık ocakları, bütün köyler ve beldeler olmak üzere Tokat'ın tamamına hizmet vermekteyiz.
Ne kadar büyüklükte bir alanda hizmet vermektesiniz peki Serdar Bey?
Şu an kurulu alanımız 3000 metrekare açık kapalı. Kapalı alanımız da 760 metrekare bir alanda hizmet vermekteyiz. Bu Tokat ölçeğinde ciddi anlamda yeterli bir tesis ve olası mevzuat değişikliklerinde de gelişmelere ayak uydurabilecek yeterli büyüklükte alanımıza sahibiz.
Peki malum korona ve pandemi dönemine girdik biliyorsunuz. Bu dönemde bu atıklar arttı mı veya bu atıkları nasıl kullanıyorsunuz, nasıl sterilizasyon ediyorsunuz veya nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizlere nasıl şekilde, hangi şekilde ulaşıyor? Bunlardan biraz bahsedebilir misiniz bize?
Öncelikle tıbbi atık bütün sağlık kuruluşlarından patolojik, enfeksiyon, kesici delici atıkların tamamına veriliyor. Haliyle hastanelerden ve diğer sağlık kuruluşlarından çıkan atıklar yine firmamıza ait araçlar vasıtasıyla firmamız personellerince toplanıyor ve tesisimize getiriliyor. Tesisimizde yaklaşık 15 günlük atığı depolayacak miktarda bir depomuz var. Yalnız biz burada atığı 3 ila 4 gün arasında depoluyoruz. Uygun sıcaklıkta depolamamız gerekiyor. Ondan sonra gelen atıklar ilgili çalışma programlarımıza ait olarak bertaraf ediliyor.
Serdar Bey, günlük, haftalık ya da aylık olarak genel manada baktığımızda ne kadar bir atık giriyor buraya?
2019 yılı itibariyle topladığımız atık, bertaraf ettiğimiz atık miktarı 545 ton dolaylarında. Bu da aylık yaklaşık 50 tonlara tekamül ediyor. 2020 yılı tam olarak bitmemiş olmasına rağmen yaklaşık 620 ton atık topladık ve aylıkta 55-56 tonlar miktarında bir atık toplamış oluyoruz. Tabii ki pandemi sürecinde atık miktarımız arttı. Tesisin çalışma süreleri ve yoğunluğu da ciddi derecede arttı. Bilhassa toplama sıklığımız ciddi değişti. Belirli dönemlerde aylık 74 tonları, 75 tonları da bulduğumuz oluyor. Bizim atığımızın Ekserisini dediğim gibi sağlık kuruluşları oluşturuyor. Sağlık kuruluşu dışındaki yerlerden atık temini yapmıyoruz. Yani pandemi süreci evde hasta var da bu atık arttı gibi değil. Hastanede tedavi gören hastalardan gelen atıklar. Burada da doktorların giydiği kıyafetler, kullandığı maske, eldiven ve çeşitli koruyucu ekipmanlar, diğer sağlık çalışanların kullandığı ekipmanlardan kaynaklı bir artış söz konusu. Bir de yatan hasta miktarıyla alakalı. Yoksa pandemi sürecinde kişisel evinde tedavi gören hastaların zaten bakanlığımızın yayınladığı bir genelge mevcut. Çıkan atıklarını 3 gün süreyle depolayacaklar. Kendi evlerinde bir poşet vasıtasıyla 3 gün sonunda normal atık olarak bertaraf etmesi için çöp varillerine bırakabilecekler.
Peki Serdar Bey, bu alanın sterilizasyonu, temizliği ve çalışan personel arkadaşların koruyucu ekipmanları nasıl? Hani izleyicilerimize bilgilenmesi açısından bu alanın temizliğinden, sterilizasyonundan bize biraz bahsedebilir misiniz? Çünkü tıbbi atıkla uğraşıyorsunuz. Burada izleyicilerimizi de aydınlatmış olalım.
Tabii ki normal kullandığımız koruyucu ekipmanlardan ziyade biraz daha spesifik ekipmanlar da işin içine giriyor. Çünkü otoklav sıcak bir cihaz, sıcakla temas olduğu için eldiveni biraz farklı oluyor. İçeride nefes almak için kullanılan maskelerin cinsleri değişiyor, koruyuculuk özellikleri değişiyor. Kullanılan kişisel koruyucu ekipmanlar, giysiler, çizmeler, botlar farklılıklar gösteriyor. Buna istinaden ilgili mevzuatta yer verilen bütün koruyucu ekipmanlar firma tarafından arkadaşlara temin ediliyor. Bu zamana kadar da tesisimizde herhangi bir iş kazası ve benzeri bir sıkıntı yaşamadık.
Evet Serdar Bey, az önce şöyle bir noktaya değindiniz. Hani sadece sağlık kuruluşlarından 245 taneydi yanlış hatırlamıyorsam, değil mi? 245 tane sağlık kuruluşundan gelen tıbbi atıkla hani biz burada mücadele ediyoruz demiştiniz ama bildiğim kadarıyla sokağa maske atanlar var ve belediyelerin de maske toplama kutuları var. Peki buradan gelen bu atıkları nasıl yapıyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii ki bu atıklar dediğim gibi biz sağlık kuruluşlarıyla doğrudan çalışıyoruz. Bu atıkların teminini Tokat Belediyesi Belediye Başkanımız Sayın Eyüp Eroğlu atık kutularını belediyenin belirli noktalarına tesis etti. Bu atıklar uygun şekilde toplanılıyor belediye personellerince ve uygun şartlarda saklanıyor. 72 saatlik bir süresi var. O süre dolduktan sonra yine birliğimize ait olan başka bir tesis olan katı atık düzenli depolama tesisinde bertarafı sağlanıyor.
Peki Serdar Bey, şöyle bir durum var. 2012 yılında kurulduğunu belirtmiştiniz buranın. Şimdi 2020 yılındayız. Ortalama olarak 8 yıllık bir dönem geçmiş. Bu 8 yıllık dönem içerisinde hala hazırda olan ihtiyaçlar elbette arttı. Tesisinizde değişiklik yapmayı düşündüğünüz noktalar veya büyütmeyi düşündüğünüz alanlar var mı?
Şu an tesisimizin makine ekipman olarak kurulu gücü ciddi yeterli seviyede. Bu pandemi sürecinde atık miktarımız artmış olsa dahi halen ihtiyacı karşılayabilecek seviyede bir makine ekipmanımız var. Ancak Sayın Belediye Başkanımız Eyüp Eroğlu'nun da talimatıyla gerekli çalışmaları yapıyoruz. Bu 2 sene sonra Yeni bir ihale sürecine gireceğiz. Bu süreç içerisinde bazı ekipmanlarda revizyona gitmemiz söz konusu olacak. Tabii ki çağın gereklilikleri sürekli değişiyor, güncellenen ekipmanlar var ama bizim kullandığımız teknolojiler de Türkiye'de ve dünyada geçerliliğini koruyan teknolojiler ve aynı şekilde kullanılıyorlar. Sadece belki yıpranan veyahut da ekonomik ömrünü doğrudan makine ekipmanların daha iyileriyle revizyonu söz konusu olabilecek.
Serdar Bey, vatandaşlarımıza ne gibi uyarılarda bulunmak istersiniz? Vatandaşlarımızın ne gibi konuda dikkat etmelerini söylemek istersiniz?
Tabii ki bu pandemi süreci sosyal faaliyetleri ciddi derecede etkiledi. Kullanım alanlarını kısıtladı sosyal açıdan. Sosyal sağlığımız için, kendimizi korumamız için de sosyal mesafe, hijyen ve maske kullanımı ciddi derecede dikkat etmemiz gerekiyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizleri bugün burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Tokat Belediyesi Web TV izleyicileri, bugün Tokat Turhal Pazar Katı Atık Yönetim Birliği Tıbbi Atık Sterilizasyon alanındaydık. Serdar Bey'le görüşmemizi, röportajımızı gerçekleştirdik. Bizleri izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz.